Aynen. Hocam bir de tam tersi durum da var mesela, işte yine sağlıksız tutumlar içerisinde değerlendirebileceğimiz, hani saldım çayıra Mevlam gayra diye bırakılan, gevşek tutulan, izin verilen, işte hayatını yaşasın, doğal yaşasın diye değerlendirebileceğimiz bir anne baba tutumu da var. Bunun çocuğa zararları nedir örneğin aşırı izin verici anne baba tutumlarının gevşek tutum olarak değerlendireceğimiz sürece?
Ya şimdi şöyle diyelim, bu üzerine durduğumuz yani aşırı koruyucu aile ebeveyn tutumlarına baktığımızda yani çocuklarda maalesef şu var. Çocuk anne babayı çok rahat kullanabiliyor. Yani ne diyebiliyor? Örneğin şey olarak yemek yemek için bile rüşvetle çocuğa yemek yedirilebiliyor burada. Yani <laughs> düşünün, para almadan yemek yemiyor.
Evet.
Veyahut da bu tür ailelerde yine baktığımızda her türlü sorumluluğu kendi üzerine aldıkları için maalesef ve maalesef şunu da görüyoruz. Çocuklar kendi başlarına bir iş yapamaz hale geliyorlar. Çünkü her şey onlar tarafından.
Evet.
Bunlar toplumda ne diyor? Ya süt çocuğu diyorlar. Anne kuzusu diyorlar. Alpaslan Hocam genelde duyduğumuz ifadelerdir.
Evet.
Anne kuzusu, süt çocuğu. Çoğunlukla da baktığınız zaman mutsuzlar, başarısızlar. Dünyanın ama merkezinde de kendilerini görürler. Çünkü niye? Herkes kendilerinin emri altında ya. Hiç büyümeyen yetişkin çocuklar gibi değerlendirilir. Ya anne baba yardımı olmadan okul açısından baktığımızda mesela bu çocuklar akademik başarı anne baba yardım etmeden ödev bile yapmazlar. Anne babalarının yanında isterler sürekli. Beraber çalışalım. Böyle size mutlaka geliyordur bu tür danışan veli grubu. Yani kendi yanında olmadan çocuk ders çalışamıyor. Çünkü niye? Başlangıçtan itibaren o şekilde alıştırılmış, ödev yapmıyor. Okulda iyi puan aldıkları zaman anne babalarına gelip bunları söylüyorlar. Onları sevindiriyorlar. Çünkü onları biliyor, şöyle düşünüyorlar. Biz iyi bir not aldığımızda anne babamız sevinir. Yani kendileri değil de anne babalarını sevindirmek için iyi not alıyorlar. Yine kötü bir not aldıklarında şundan korkuyorlar. Anne babalarının sevgisini kaybetmekten korkarlar.
Evet.
Böyle özellikleri de var bu tür tutum sergileyen aile bireylerinin çocuklarında.
Evet. O zaman bu aşırı koruyucu tutumun hemen mütakiben izin verici, gevşek, aşırı rahat bırakan tutumlara da değinecek olursak onlarda da neler var hocam karşımıza çıkan sıkıntı olarak?
Biraz önce de Salbayram Mevlam Kayra var ya, <laughs> izin aşırı bir şey izin verici aile tipinde sağlıksız aile tutumlarında en sık karşılaşılanlardan bir tanesi bu.
Evet.
Bakın yıllar önce ben cezaevlerinde 7 yıl süren bir izleme inceleme komisyonunda üyeliğim oldu. Cezaevleri İzleme İnceleme Komisyonu üyeliği yaptım. O yıllarda cezaevinde tabii ki Adalet Bakanlığı'nın göndermiş olduğu bir takım formlar, anketler vardı. O anketlerden bir tane soruyu sadece burada paylaşmak istiyorum. Oradaki mahkum davranışlarını biz koğuşlara girip sorguladığımızda küçükken aileniz size ne derdi aile tutumlarını sorgularken? Orada kişi vardı. Bir kişiyle konuşuyorum karşılıklı. Neden buradasın falan diye sorduğumda 3 kişinin ölümüne sebebiyet vermekten, cinayetten ben buradayım dedi. Dedim ki peki küçükken annem baban sana nasıl davranırdı? Ne mahkumun ifadesi şuydu. Hocam ne derdi biliyor musunuz? Sen var ya sen bu kafayla giderse bir gün kesin adam öldürür, hapse girersin. Bu benim anne babamın, çevremdeki insanların, zaten içinde bulunduğum mahalle çok sağlıklı bir mahalle değildi. Okuldan itibaren kabadayı tavırlar sergilemeye başladı. Neden? Çünkü annem babam ilgilenmiyordu ki. Aşırı şekilde izin verici, gevşek bir aile tutumundan bahsediyoruz. Dolayısıyla işte zaman zaman haraç keserdik. Getirip babama verirdim. O da gider kahvede kumar oynardı. Sevinirdi. Ve pohpohlardı bizi. Yani o davranışı iterdi. Ama ne oldu? Aynen kendi psikolojideki o ifade var ya, kendi kendine doğrulayan kehanet ifadesi. Kendi kendine doğrulayan kehanet gerçekleşti. Ben 3 tane adamı öldürmekten şu anda cinayetten içeride yatıyorum. Soruyorum, suçlu sadece ben miyim acaba dedi. Bir de haklısın dedim, sadece sen değilsin. İçinde bulunduğun toplum, anne baba tutumların, sen aşırı gevşek bir şekilde anne baba tutumu olursa. Yani ama bunlar genelde şey, ya ben görmedim çocuğum görsün, ben gezmedim çocuğum gezsin diyerek çocuğu üzerine gerçekleştirmeye her türlü şeyi çocuğa mübah kılmaya çalışırlar. Çocuk da sonuçta gerçekten onların dediği gibi her türlü şeyi kötülüğü de yapmaya başlar, dediğim gibi haraç da kesmeye başlar, insan da öldürmeye, cinayete kadar, mafya, çete gruplarına kadar karışmaya kadar da gider. Hatta bu tür çocuklarda bırak karışma, neyin doğru neyin yanlış olduğunu kendisi öğrensindir. Mesela baba anne bir şey söylediği zaman bu ifadeleri de çok duyarız bu tür ailelerde. Yine çocuğa ceza verilir ama ceza verilirken de nedeni de açıklanmaz. Yani neden ceza veriliyor çocuk bunun farkına veriyor. Yani çocuğa da fiziksel olarak şiddet uygular ama sonuçta neden uyguladığında Ve sonra şunu der. Ya bırak suçunu kendi bilsin. Bunu mutlaka küçükken mutlaka şekilde bizler de yaşamışız. Kendi suçunu kendi bilsin. Söylememize gerek yok gibi. Okula ve arkadaş çevresine de uyum sağlamakta zorluk çekiyor. Gevşek tutuma olan insanlar. Yine baktığımızda her ortamda her istediklerini elde etmek istediklerinden dolayı aşırı bir doyumsuzluk da var bu tür bireylerde. Yani aşırı gevşek, izin verici aile tutumlarıyla yetişen bireylerde bunu da görebiliyoruz. Yine çocuğun isteklerine kayıtsız kaldıkları için çocuk genelleme de yapabiliyor. Nasıl olsa herkes her istediğimi karşılıyor. Yani annem, babam, dedem, ninem, ailedeki herkes benim dediğimi yapıyor. Her istediğimi yaptırabilirim diyebiliyor bu sefer. Hükümranlık kurabiliyor. Tabii ki bu düşünce de sağlıksız bir düşünce. Çünkü aşırı sabırsız, şımarık çocukların yetişmesine de bu aile tutumları sebep olabiliyor değerli hocam.
Evet. Şimdi zaten iki tutum peş peşe değerlendirdiğimizde hocam aklımıza şu Bilge'nin kelebek hikayesi geliyor.
Evet.
Hani Bilge'nin yanındaki öğrenci şey diyor, hocasını test etmek amacıyla avucuna bir kelebek alıyor. Soruyor. Diyor ki hocam diyor avucumdaki kelebek ölü mü diri mi?
Evet.
Aklınca test edecek. Desek yine diri dese ezecek, öldürecek. Ölü dese bırakacak, uçacak, işte bilemedim diye kendince test etmeye çalışıyor. Bilge de orada bilge olmanın farkını ortaya koyuyor ve diyor ki evladım o senin elinde. İstersen öldürürsün, istersen diriltirsin, diri tutarsın diyor.
Evet.
Gerçekten çocuklarla öyle bir iletişim süreci kurmalıyız ki aileler olarak, anne baba olarak ne onları çok fazla serbest bırakacak tutum içerisinde olacağız, gevşek anne baba tutumu, ne de onları boğacak bir yaklaşım içerisinde olacağız. O iki tutumla ilgili bunu da ekleyebiliriz hocam.
Evet.
Bir diğer tutumumuz da tabii ki en önemli tutumlardan, hatta <laughs> en dengesiz tutumlardan bir tanesi diye söyleyelim. Adı üstünde tutarsız, dengesiz ana baba tutumlarının çocuklarımızda nasıl etki oluşturduğunu soracak olursam hocam.
Evet. Tabii ki kararsız tutum diyoruz. Dengesiz gerçekten. Yani eklektik bir aile tutumu diyorum ben biraz tutarsız kararsız. Yani her şeyden bir parça eklerler. Şöyle Anneden evet derken mesela anne evet diyor ama baba diyor ki kesinlikle olmaz. Böyle hemen bir tepki. Anne babanın eylem ve söylemleri ortak değil burada. Dolayısıyla çocuk da neye göre, kime göre, nasıl davranacağı konusunda kendi kafasından bir şeyler üretiyor. Ben şöyle şöyle dersem babamdan alabilirim. Şöyle şöyle dersem annemden izin alabilirim. Veyahut da şunu yaparsam babamdan para alabilirim gibi kendi kendine bir takım senaryolar üretebiliyor burada. Yani burada dengesiz. Yani ben bu hareketi annemin yanında rahatlıkla yapabilirim ama babamın yanında ben bunu yapamam. Böyle bu dengesiz aile tutumunu zaten gösteriyor burada.
Evet.
Annelik şefkat duyguları kabararak çocuğu kucaklarken baba tam tersi tepkide bulunabiliyor. Veyahut da baba aşırı bir annenin rolünü üstüne aldığında, koruyucu, kollayıcı görevi yaptığında anne buna tepki verebiliyor. Dolayısıyla çocuk iki arada tabiri caizse bir derede kalıyor. Neye, nasıl, kime nasıl tepki vereceğini bir türlü kestiremiyor. Bazen anne babalar çocuklarına karşı çok hoşgörülü olabiliyorlar. Ama bazen de çok katı olabiliyorlar. Bazen çok demokratik olabiliyorlar. Dediğim gibi her yerden bir tutam ekliyorlar bunun içerisine. Bu da neden oluyor? Çünkü genelde bu tür aileler şunu soruyor. Ya diyor bizim çocukta böyle bir problem var. Mesela böyle iyi ailelere soruyorlar bunlar. Diyorlar. Böyle bir durumla karşı yapıyor. Hemen onu uyguluyorlar. Ya tamam da o ailenin öyle bir özelliği var, öyle yapmışsa sen çocuğuna uygulanacak diye bir kural yok ki. Dolayısıyla orada o şeyden bir tutam alıp o dengesiz aile tutumun içerisine yerleştirmeye çalıştıklarından dolayı çocuklar da çok sağlıksız, kişiliksiz, silik kişiliğe sahip olarak karşımıza çıkabiliyorlar. Yine neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilemiyorlar çocuklar. Ve tek bir düşünceleri var bu çocukların, bu aile ortamında yetişen çocukların: her şeyi yap ama cezadan nasıl kurtulabileceğin yollarını bul. Her şeyi yap ama sonra o cezadan nasıl kurtulacaksın onun yolunu bul yeter.
Evet.
Tek düşünceleri bu. Böyle bir teknikleri var orada yetişen çocuklarında maalesef.
Evet hocam. Yine hemen şöyle tutumları ana başlıkları altında toparlayacak olursak bir diğer tutumumuz da değerli hocam mükemmelliyetçi anne baba tutumları olarak değerlendirdiğimiz bir tutum. Aslında adı üstünde mükemmelliyetçi mükemmel bir tutumdur diye düşünüyorum. Sen neler diyorsun bu konuda? Bunun yansımaları neler olur?
Ucu keskin kılıç Alpaslan Hocam, bu mükemmel kavram. Obsesifliğe kadar götürüyor malum, biliyorsunuz yani insanlar en fazla.
Evet.
Yıllar önceydi yine Anadolu Lisesi'nde, farklı bir Anadolu Lisesi'nde çalışırken ofiste odada oturuyorum, telefonum çaldı. Telefonu açtım, karşıda bir hanımefendi. Hocam dedi, telefonunuzu dedi şeyden, yani okulun telefonu ve sizin ofisinizin telefonunu internetten aradım buldum falan dedi. Öğrenci velimiz. 9. sınıfa giden bir öğrenci velimiz. Hanımefendi bir banka müdüresi.
Hı hı.
Tanıttı kendini. Buyurun dedim. Hocam dedi, benim dedi çocuğum var dedi falan sınıfta, 9. sınıfta falan şubede dedi. Geçen dedi matematik dersinden bir sınav yapılmış dedi. 78 puan almış dedi. Ben de tabii ki hanımefendi harika bir şey dedim. 78 almışsa ne güzel dedim. Yani 9. sınıf gerçekten ergenlik sürecinin ciddi manada baş gösterdiği bir dönem olduğu için, sınıf olduğu için çocuklar tabii ki bir yandan akademik başarı, bir yandan meydana gelen değişimleri birlikte götürmekte zorlanıyorlar. Dolayısıyla 78 puan iyi puan. Neyi güzel hocam dedi bana. Aynen böyle. Şaşırdım tabii ki. Hanımefendi ne söylemek istiyorsunuz? Çocuğum neden dedi 78 puan almış dedi. Bir çağırıp görüşebilir misiniz? Olur dedim. Çağırıp görüşüp size bir bilgi vereyim dedim. Çocuğu odaya çağırdım. Teneffüs arasında nöbetçiye dedim ki şu falan öğrenciyi bana çağırın. Geldi çocuk, görüştük. Tanışmak istiyorum seninle falan. 9. sınıfa yeni geldiği için. Kendinden biraz bahset falan, nasıl bir insansın deyince hocam neden çağırdınız dedi. Öylesine çağırdım. Yok yok dedi. Çocuk da annem almıştır dedi. Değil mi? Nereden bildin? Kesinlikle dedi. Yani annem çok beni sıkı takip eder falan dedi. Ben dedim ya yazılı olmuşsunuz dedim. Matematik dersinizin sınav sonuçları açıklanmış dedim. Evet dedi hocam 78 aldım dedi. Bir de sınıfta en yüksek puanı alan benim dedi. Başka yüksek alan da yok dedi. Güzel dedim. Peki annen neden seni böyle yani düşük aldığını düşünüyor? Hocam dedi annemde mükemmeliyetçilik hastalığı var dedi. Yani her şeyin dört dörtlük olması gerekti. Bana dedi özel öğretmen tuttu matematik dersinden dedi. Ondan dolayı benden yani 100 almamı bekliyor. Ama dedi zaten 100 alan yok. En yüksek puan da 78. Onu da ben aldım dedi. Ne yapabilirim ki dedi. Ağlamaya başladı çocuk. <laughs> Anladım tabii ki orada aşırı mükemmel bir aile modeli içerisinde yetişen çocuk olduğunu. Maalesef çocuklarımızı onlara aldığımız özel derslerle dövüyoruz tabiri caizse. Alpaslan Hocam dövüyoruz yani onlar özel öğretmenler tutaraktan.
Evet.
Tabii ki bu sağlıklı bir şey mi? Sağlıklı değil. Kesinlikle sağlıklı değil. Çocuklar bu durumda olan anne babalar çoğu zaman bunu kabul etmezler. Yani hep çocuklarının en iyisi olması, en mükemmeli olması. Dediğim gibi mükemmel diye bir kavram yoktur aslında.
Kime göre mükemmel hocam? Neye göre mükemmeldi?
Neye göre mükemmel? Mesela kıyaslıyorlar anne babalar, ebeveynler çocuklarını. Ben diyorum ki niye kıyaslıyorsunuz? Kıyaslamayalım hocam. Evet kıyaslayın ama kiminle, şununla, bununla, amcasının kızıyla, işte dayısının çocuğuyla, çevresindeki komşunun çocuğuyla değil. Kendiyle kıyaslayın diyorum. Neden? En azından yani başarısını kıyaslayın ama bir başkasıyla çocuğunuzu kıyaslamayın. Ha o şeyden sonra hanımefendi aradım Alpaslan hocam. Orayı es geçtik. Dedim ki hanımefendi görüştüm falan dedim.
Evet hocam.
Dedim ki ama sınıfta dedim en yüksek dedim puanı dedim sizin çocuğunuz almış biliyor musunuz dedim. 78 almış dedim. Ama hocam alması gerekiyor. Çok özür dilerim dedim. Bir soru sormak istiyorum size. Siz 9. sınıfa başladığınızda hatırlıyor musunuz? Matematik dersinden kaç puan almıştınız falan dedim. Beni karıştırma hocam dedi. <laughs> Evet, beni karıştırma dedi.
<laughs>
Tamam dedim, karıştırıyorum ama sonuçta bir empati yapın yani 9. sınıf öğrencisinden bahsediyoruz. Böyle böyle özelliklerden bahsetmiş olduk. Tabii ki bunlardan çocukların yanlış yapma hakkı yok bu ebeveynlerin yanında. Kesinlikle yanlış yapma hakkı kullanamazlar. Kaldırabileceğinden çok fazla şey yüklenir. İşte aynı anda o kadar maalesef günümüzde o kadar çoğaldı ki Alpaslan Hocam bu tür yani tutumuna sahip ebeveynler çocuk aynı anda okula gidiyor, dershaneye gidiyor, etüte gidiyor, müzik kursuna gidiyor, resim kursuna gidiyor, spora gidiyor. O kadar çok şeye gidiyor ki çocuk ortada çocuk olmuyor. Çocuk ortada. Yani her şey var ama maalesef çocuk çocukluğunu yaşayamıyor. Bu tür çocuklar ileride büyük bir sıkıntı yaşıyor maalesef. Yani o kadar. Çünkü çocuk diyor ki hocam diyor benim diyor annem çalışıyor, babam çalışıyor. Zaten eve gittim dedi kimse yok. Ya etütteyim ya işte spordayım ya resimdeyim ya müzikteyim bir yerlerde bir sanatta bir yerlere gidiyorum. Ya dil eğitimine gidiyorum. Sürekli bundan bahsederler. Tabii ki anne babalar özellikle anneler duygu sömürüsünü çok yaparlar. Şu şeyleri çok duyarız. Saçımı süpürge ettim senin için. Hayırsız evlat. Bu lafları duyarız bunlardan. Ölürsem sana hakkımı helal etmem zaten. Eğer bunda işe yaramazsa ne yapar? Bu sefer fiziksel şiddet yoluna kadar varan durumlara sebebiyet verdiklerine şahit oluruz. Ve tüm bunu da sorduğunuzda der ki ya ben iyiliği için yapıyorum bunu ya der. Evet yani iyi içinde kötülük yok.
Evet.
Yani bu aklıma Yaralı Şahin Kuşu öyküsünü getiriyor. Zamanımız ne kadar bilmiyorum ama çok güzel bir Mevlana.
Var hocam, serbest.
Mevlana'nın Mesnevisinde geçen yaralı şahin kuşu öyküsü var. O kadar hoşuma gider ki bazen seminerlerde ebeveynlerle paylaşırım bunu. Bu bildiğiniz bir konudur. Yaralı bir şahin kuşu bir yaşlı bir kadının bahçesine, avlusuna düşer, yaralanır. Sabaha kadar orada bahçenin bir kenarında. Kadın sabahleyin kapıyı açıp avluya çıktığında yaralı şahin kuşunu görür. Şöyle uzaktan bir bak.
Hı hı.
İri yarı bir kuş. Kadın şimdiye kadar o kadar iri bir kuş görmemiştir. Yaşlı bir kadın. Şöyle bir yaklaşır. Hayvan ürker, havaya sıçrar ama olduğu yere geri düşer. Çünkü kanadı kırılmıştır. Şöyle bir bakar kadın. Ya yazık der, bu hayvan akşamdan beri burada aç ve susuz, ben bunu alayım, götüreyim. Biraz karnını doyurayım. Yapabiliyorsam biraz da kanadını tedavi edeyim. Ormana salayım. Kötü bir niyet var mı? Kesinlikle yok.
Yok.
Allah rızası iyi bir niyet var. Bakın bu da çok önemli bir nokta. Kadın bunu alıyor. Çünkü kuşu tanımıyor ama götürüyor mutfağa. Sabah hazırladığı bir hamur bulamacı. Alıyor bir miktar. Tasın içerisinde koyuyor. Hayvanın önüne bırakıyor. Hayvan gagasını daldırıyor. Ama daldırmayla geri çekmesi bir oluyor. Şahin kuşu. Şahin kuşunun ne tür özelliğe sahip olduğunu bilmediği için kadın onun hamur yiyeceğini düşünüyor. Ama şahin kuşlar sadece etle beslenen hayvanlar olduğu için hayvan gagasını geri çekiyor. Gagasının etrafına bulaşan hamur parçalarından kurtulmak için de kafasını hızlıca sallıyor. O arada hamur parçaları yaşlı kadın üzerine geliyor. Şöyle bir bakıyor. Gagasının eğriliği ve içe bükey olduğu dikkatini çekiyor. Diyor ki Allah Allah, bu hayvanın eski sahibi ne kadar zalim birisiymiş ki diyor. Bu hayvanın gagası büyük, bak yemiyor, kenarı biraz bükülmüş, hiç kesmemiş doğduğundan beri. Ben diyor en iyisi bu gagayı biraz keseyim de hayvan yemesin. Kötü niyet yok, dikkat edin.
Evet.
Gidiyor bir eski fi tarihinden kalma bir makas var, getiriyor. Hayvanın gagasını bütün çabalarına rağmen Mevlana'nın oradaki anlatımıyla kesiyor. Nasrettin Hoca'nın leyleği sağdan soldan biçip şimdi bir kuşa benzedin diyor ya, o misal yani. Kesiyor. Ondan sonra hayvan tabii ki o arada kendisi savunmak isterken pençelerini kadının kollarına geçiriyor. Şöyle bir bakıyor, vah vah diyor, senin o zalim sahibin var ya diyor, doğduğundan beri diyor, seni diyor tırnaklarını bile kesmemiş diyor. En iyisi ben biraz hayrıma bunu da keseyim diyor. Onu da kesiyor. Kanatların da uzamış diyor. Bunları da biraz keseyim diyor. Eşit diyor falan derken şimdi bir kuşa benzedin misali. Tabii ki Mevlana'nın oradaki Mesnevi'deki anlatımıyla yaralı şahin kuşu diyor. Yaşlı kadın eline bir maskaraya dönüyor diyor.
Gözlerinden boncuk boncuk yaşlar akmaya başlıyor ve sonra diyor ki yaşlı kadın, yok canım bu hayvanlara iyilik de yaramıyor zaten diyor. Eline alıyor kuşu, şöyle biraz evden uzaklaşıyor. Ağaçlık bir alana gelince hava gör diyor. Dolayısıyla böylece ne yapıyor? Kuş kendi kaderine gidiyor. Orada kurda kuşa yem oluyor. Şimdi diyor sorarım size, bu iyilik mi yaptı diyor. Şimdi mükemmeliyetçi anne babalara da onu sormak. İyilik mi yapıyorsunuz gerçekten çocuklarınıza demek lazım. Bunun gibi, çünkü doyumsuzlar hep daha iyi, hep daha iyi olması için çocuklara bu doyumsuzluğa yerleşiyor. Çocuk bir başarısı olduğunda onun için her şey bitiyor. Çünkü başarılı olması gerekir. İntihara kadar götürebiliyor. Maalesef aşırı mükemmeliyetçilik. Dedim ya baştan hocam. İki ucu keskin kılıç gibi diye nitelendirilelim.
Evet.
Şarjı bitmek üzere.
Evet.
Ben şöyle biraz bir şekilde yatayına yapsak. Ben yatay sıkıntı çıkartırım hocam.
Vallahi sen yandırıyorsun hocam.
Görüntü var mı?
Sen yandırıyorsun şu an.
Evet. Tamam hocam, ben o zaman şu şekilde, çünkü tutacağım böyle.
Ha şimdi
Elimde tutacağım. Çünkü öbür türlü aklımda problem yaşıyorum.
tamam. Tamam hocam. Şöyle o zaman mükemmeliyetçi anne baba tutumları da aslında mükemmel çocuklar yetiştirmiyor. Aksine gücünü kullanamayan çocuklar ya da aşırı sıkıntılı, stresli bireylerin yetişmesine sebebiyet veriyor. O da ilerideki obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz takıntılı, zorlantılı çocukların ortaya çıkmasına, kaygılı bireylerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Yani demek ki mükemmel olmak mükemmel sonuçlar doğurmadığını burada görüyoruz hocam.
Evet. Aynen.
Ve yine bir diğer aile tutumlarından bir tanesi reddedici tutum. Reddedici anne baba tutumları sıkıntılı. Adı kötü gözüküyor hocam. Biraz öncekinin adı güzeldi. Mükemmeliyetçi anne demiştik, mükemmel demiştik. Sonu kötüydü. Bakalım reddedici tutumda neler oluyor?
Şimdi reddedici tutumda aslında şefkat de yok, sevgi de yok, sıcaklık da yok. Yani sıcak bir ortam çocuğa sunulmuyor. Yani öz evlatları olduğu halde anne baba çocuğu bir evlat gibi görüyor. Bu da genelde ya istenmeyen bir evlilik sonrası ortaya çıkan bir çocuklarda olabiliyor veyahut da istenmediği halde doğan bir çocuk olabiliyor. Yani bu çocuklar mümkün olduğu kadar göz önünde tutmak istemiyorlar aileler.
Hı hı.
Çok ilginç yani, böyle aile tipleri de var maalesef, zaman zaman karşılaşıyoruz. Çocuğun eksik ve yanlışlıkları sürekli araştırılır böyle. Beğenilmez, çocuğun yaptığı her şey eleştirilir. Eleştiri o kadar çok fazla ki burada. Yani çocuğun hayatında rutindir. Çocuk yine onlar sürekli eleştirdikçe kulağını o eleştirilere kapatmaya başlar. Ama aile içinde yaşam sürekli bir gerilim, bir çatışmayla doludur.
Evet.
Yani düşün, böyle bir ailede yetişen bir çocuk yarın anne baba olduğunda nasıl bir tavır sergileyebilir? Onu hayal edemiyorum yani. Sürekli bir çatışma. Her an sanki böyle tetikte insanlar, her an bir olay olacakmış, her an bir şeyler çıkacakmış gibi, kavga olacakmış gibi. Anne baba çocuğu sevmiyor, anlamıyor. Diktatörce onu yetiştirmeye çalışıyorlar. Hatta bundan kurtulmak için öyle bir şey ki büyüklerinin yanına gönderiyorlar. Büyük babanın yanına, büyük annenin yanına veyahut da böyle akrabaların yanına bile gönderilen çocuklar olabiliyor bu tür reddedici tutumu sergileyenler de. Peki nasıl yani böyle ailede büyüyen çocuklar nasıl bir kişilik sahibi oluyor? Alpaslan Hocam, şöyle baktığımızda burada psikopat tip insanlar çıkıyor maalesef.
Evet.
Ortam ona elverişli yani öyle psikopat yetiştiriyor aslında o aileler. Sinirli, agresif yapıları olan kişilik özelliklerine sahip bireyler olabiliyor. Yine baktığımızda duygusal kırıklıkları çok sıklıkla yaşayan tipler bunlar. O ailede yetişen çocuklarda. Ve özellikle mesela eskiden bir hatırlarsınız kedileri kesen insanlar vardı.
Evet.
Televizyon ekranlarına işte bu tür ailelerden çıkıyor maalesef. Yani kedi köpek kesenler.
<laughs>
Çünkü psikopatlar yani çocuklar öyle bir şey ki özellikle mesela bunlara düşmanca, hayvanlara, özellikle kendinden küçük çocuklara, insanlara düşmanca bir tavır sergiliyorlar. Niye? Çünkü şiddet öğrenilmiş bir davranıştır. Aile içerisinde çocuk neyi görürse onu uygulamaya başlıyor.
Evet.
Bunlara baktığınızda mesela psikolojik bozukluklar olarak inatçılık çok fazla bunlarda mesela. Ondan sonra hırçınlık çok fazla, uyumsuzluk. Hele hele bu çete gruplarına katılma var ya, çete oluşturmalarda en çok bu tür ailelerden yetişen çocukları gözlemleyebiliyoruz, yani görebiliyoruz.
Hı hı.
Ya yasa dışı eylemlere katılma olsun. Yani ne kadar aykırı davranışlar varsa bu çocuklar karşımıza bu şekilde çıkabiliyorlar. Bunları görebiliyoruz. Özellikle depresif, nevroz, intihar eğilimine sahip tipler yine bu reddedici, kabul edilmeyen aile tutumlarından yetişen bireyler olarak karşımıza çıkıyor değerli hocam.